O yüzden ben de göstereyim dedim. Daha çekmek istediğim yerler var ama izin almak zorunda olduğum için şu an daha çekemiyorum onları. Hepsine tek tek gittiğimde izin alıyorum çekebilmek için. Genel olarak benim gördüklerimi sizin de görmenizi istiyorum aynı şekilde. Çünkü bu bir vlog aslında. Ve olduğu gibi de göstermek istiyorum. Belki çok büyük şey değiller ya da çok önemli şey de olmayabilirler bazı insanlar için. Önemli olan şeyler vardır diye düşünüyorum. O yüzden ben de elimden geldiğince çok göstermeye çalışıyorum. Sağ olsun kitapçı da çok yardımcı olamam dediği halde elinden geldiğince yardımcı oldu. Teşekkürler bu arada tekrardan. Ama genel olarak baya baya kalabalıktı. Yani ben çok fazla oraya girmedim. Yani geçen hafta girmiştim bir kere ilk defa. Sonra da sadece önünden geçiyordum. Önünden geçerken de hep kalabalık görüyorum. Yani bayağı bir kitap alışkanlığı var. Ama benim tavsiyem tekrardan sesli çalışmak.